Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Belinda. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam iki yıl önce çekmiş olduğum çantamda ne var adlı videonun aynısını iki yıl sonra tekrar çekme kararı aldım. Evet, şimdiki çantam değişti ve ben bunu gratis mağazalarından iki yüz T L'ye satın aldım. Öncelikle baz olarak şöyle bir Devobis markasının ışıltılı bazını kullanıyorum. Bu marka Golden Rose'un alt markası ve BİM mağazalarından satın almıştım. Gerçekten de parlaklık veriyor ve ben de bir sivilcelenme yapmadı ama simsim görünümde olabiliyor gün içerisinde kullandıktan sonra, aklınızda bulunsun. Daha sonrasında şöyle bir Missha'nın B B kremini kullanıyorum. No yirmi bir. Yani ben, e, çok fazla kapatıcı tarzında bir B B krem arıyorsanız asla bu değil yani önerebileceğim. Çünkü çok fazla kapatıcı değil. Ama onun haricinde yine de beğendim. Çok kötü bir ürün değil. Yani, e, tabii boyut olarak birazcık küçük ve biraz da grileşme de yapabiliyor cildinizde, aklınızda bulunsun. Tekrar satın alır mıyım? Almayı düşünmüyorum. Daha sonra şöyle bir rimel olarak benim favori ürünüm Maybelline'in bu Surreal. Yani rimeli kesinlikle çok öneriyorum. Çok güzel bir rimel. Hiçbir şekilde gözümde yanma batma hissiyatı yaşatmadı. Çok da güzel kirpikleri teker teker ayırıyor. Benim favori rimelim kendisi. Şöyle far olarak şöyle tabii ki de likit farlar kullanıyorum. Bu Golden Rose'un yine bir mağazalarından satın almıştım ve çok da beğeniyorum. İkisi de favori parçalarımdan. Eyeliner olarak Lykd'ın bu eyelinerını çok beğeniyorum. Çok güzel bir eyeliner ve çok başarılı. Kesinlikle alın. Daha sonrasında şöyle bir Lykd'ın highlighter'ı var. Onu da çok beğeniyorum. Yapısı çok güzel. Diğer renklerini de almayı düşünüyorum. Benim aldığım renk birazcık böyle sarı alt tonlu bronz diyebilirim. Diğer renklerini de almayı düşünüyorum arkadaşlar. Çok güzel. Eğer likit farları kullanmayacaksam da şöyle beaulis'ün Serenat adlı far paletini kullanıyorum. Yani gayet güzel günlük, e, bence renkleri kullanılabilir diye düşünüyorum. Aklınızda bulunsun, indirimde alabilirsiniz. Kaşlarımı da pastelin kaş maskarasıyla dolduruyorum. Bu ürün de güzel, fena değil ama her gün kullanmıyorum. Çünkü kaşlarımda dökülme yapabilir diye korktuğum için arada sırada özel günlerde kullanıyorum. Onun haricinde tüm bu aşamalardan sonra şöyle Golden Rose'un bir pudrası var elimde. Bu pudrayı, e, şu şekilde göstermek istiyorum. Açıp yani içerisinde uygulamak için süngeri olması da çok güzel.
Kullandıktan sonra şöyle bir silkme hareketiyle büyük pudrayla fırçasıyla güzel bir şekilde silkiyorum. Dediğim gibi yine şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ben e, tabii ki de B B kremimi şöyle bir süngerle uyguluyorum. Farlarımı ise şöyle yine BİM mağazalarından satın almış olduğum far fırçalarını kullanıyorum. Yani benim günlük makyajımı bu şekilde yapıyorum. En son aşamada da Golden Rose'un şöyle bir makyaj sabitleme suyunu da sıkıyorum. Yani bitirmeye bakıyorum açıkçası. Kokusu hoşuma gitmedi. Onun haricinde evet kalıcı, yani makyajı sabitliyor. Aşırı böyle bir gerginlik oluşturmaması güzel ama kokusu hoşuma gitmediği için bir daha almayı düşünmüyorum. Yani dediğim gibi ben makyaj çantamda bu ürünleri mutlaka kullanıyorum. Günlük makyajımda kullanıyorum ve makyaj çantamın olmazsa olmaz ürünleri diyebilirim.